Aldı oğlum aldı.
Peki.
O çıkıyor en az.
Şimdi şu an biz de kuzu kestane, meşhur kestane tezgahında. Köylüler topladı, şehire getirdi. Biz halk olarak, kestaneci olarak satıyoruz. Şu an kuzu kestanemiz şehirde, şehirde geldiği gibi pişiyor, satılıyor. Ama iklimi e, yoğun, beğeniyorlar. Tuzlu kuzu kestane tatlı olduğu için. Çünkü Düzce'nin meşhur kuzu kestane her yerde yenir yani. Kestanenin e, kesesine göre yüzden başlıyor, iki yüz, üç yüz lirada gidiyor. Alırsak abi üç yüz lira, dört yüz lira, iki yüz elli lira boy boy fark ediyor. En iyisi beş yüz lirada gidiyor yani. Küçüklüğüne büyüklüğüne göre, ebatına göre. Pişmiş alırsan yüz gramı yüz liradan başlıyor. yüz lira. Kilosu bin lira oluyor ama bin lira gelmiyor. Halk olarak bin lira diyor ama piştiği zaman bu file veriyor. Yüzde kırk, yüzde otuz bir file veriyor. Yaş malzeme, bir kilogram yaş kestane ağırlığı mesela ağırlığı piştiği zaman, piştiği zaman yani yarı yarıya düşüyor yani. Net bir kilo attığınız zaman bir halk oranı yedi yüz grama düşüyor. Yani bu sanıyor ki yedi yüz gram gitmiş oluyor kestane. Bunun bir de fazla fazla gidiyor. Halkımızda yüz on, yüz yirmi, yüz otuz gram veriyoruz, ikram ediyoruz yani. Hep bu bizden gidiyor yani. Ortaya battığı zaman aynı çiğ fiyatına beş yüz gitmiş oluyor. Ha, beş yüzde değer, değer biçmiş oluyor. Çünkü yaş malzeme bu. Ateşe girdiği zaman e, çekiyor kendini. Ağırlığını kaybediyor.
Kestane ne kadar abi?
yüz lira. Hoş geldiniz gençler. Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Okullar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi Allah.
Ne istiyorsunuz şimdi benden? Ne istiyorsunuz?
Abi üçümüz de yüz gramlık alalım. yüz liralık.
Vereyim kardeşim. Dersler nasıl gidiyor bu arada gençler?
İyi gidiyor abi. Süper, çok iyi gidiyor.
Buyurun bakayım. Afiyet olsun.